Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ee, çok farklı bir oyun oynuyoruz. Ada yarışları diye. Ee, bakalım çok garip bir vi- video olacak diye düşünüyorum diyeceğim, yok be. Şunu şöyle kapatalım mı? Bir saniye. Ee, arkadaşlar bugün korku oyunu attım. Ee, ondan sonra da The Baby in Yellow attım. Şimdi de bu atacağım çekip hemen. İşte böyle e, hemen oynayalım. Kayıtlarımız oynarız. Geri dön. Devam edelim. Adımız. Ne yapalım adımızı? X X Ensar T R. Heh. Tabii ki de erkek. Zorluk orta olsun. Devam et diyelim. Oho. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Tamamdır. E şöyle yatalım. Abi. Arkadaşlar interneti kapattım. Ne diyor? Erdal Susan, Emine Taha, Jennifer, Jennifer, Linda Gül, Donald. Donald Trump. Hadi o zaman başlayalım. Ne diyor? Solda bulunan joystick ile hareket ettiriyorsun. Sağdaki tamam hadi. Hadi. Zıpla. Domal. Şunu alacağız ya. Al. Güzel. Arkadaşlar ben biraz oynadım. Öncesinde. Abi. Zıplasana oğlum. Hadi. Şu bir. Abi. Abi o ne ya? Hadi. Devam mı devam? Hadi. Abi atamıyorum. Ne? Aha hadi. Hayır. İşte bu. Ve birinciyiz. Donald'a soktuk. Devam. Ödül oyunu. Hadi bakalım. Neymiş? Oklar yardımı ile e, labirentteki iki topu en kısa sürede kovalama ne? Ha, kovaya atmaya çalışacağız. Üç.
Hadi. Dur. Hayır. Dur. Hop. Buraya değil. Abi bu çok zor. Dur. Tamam. Dur. Hayır, yanlış yanlış yanlış. Hadi. Sarpma oraya işte, sarpma. Sarpma oraya. Lan oğlum. Ya geri zekalı. Ya. Pes et ya. Sonuncuyuz, kazanamadık. Bravo. Eleme günü. Biz eğlenmiyoruz, biz dokunulmazız. Hmm. Linda'yı eleyelim. Linda mı, Jennifer mi? Jennifer gidiyor. Güzel. Adaya dönüyoruz. Balık mı tutacağız? Oy. Para istiyormuş bir de şerefsiz. Ee, biz nasıl yemek yiyeceğiz? Topla. Toplasın oğlum. Heh. Oh. Üç odun diyor. Odunumuz yok ki. Kokonat mokonat da yok. Odun toplayacağız o zaman abi. Dur. Hadi bakalım. Heh. Sonra balık tutacağız şimdi. Hadi bakalım. Hı. Balık tuttuk şimdi. Ne yapacağız?
Ay dur. Arkadaşlar bu arada beğenirseniz devamı gelir. Koş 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 koş. Bir de şey sağ elimi hareket ettirmiyor mu? Sağ elim bomboş duruyor. Dur ateşimiz buradaymış. Oğlum. Oğlum adamım var ya. Oh. Bela ya vallahi bela. Hadi abi. Hadi. Heh. Pişir. Yatalım bana ne yapalım. Hadi bakalım. Bu arada şey interneti kapattım ki ee, reklam gelmesin. Ne yapıyoruz? Solda joystick'te yetebilirsiniz. Zıpla sonra şey tamam. Hop. bir de sıfır. Hop. Lan oğlum zıplamıyor ki bu gerizekalı. Hop. Dur. Hop. Allah bin belanı versin. Hareket ettiremiyor. Hop. Abi. Eh. Çözdüm. Uç. Ne? Abi bu ne? Abi zaten sesin kıs şunu. Ya. Bu ne abi? Abi şunu hareket ettirmiyorum, sinir oldum. Ya senin. Abi nasıl geçeceğiz? Hadi işte bu. Hop. İşte bu. İşte bu. İşte bu dedi. İşte bu. Aa. Ödül oyunu. Abi ödül oyununu almamız lazım. Oha dokuz gol nasıl attı sen Susan.
Hop. Daha dışarı gidiyor. Hadi. Aa şey de bak ikidir. Aha. Ben senin kel kelini ya. Bak gene dışarı gitti. Allah bin belanı versin sana. Hop. Ah be. Son anda kaleci. Senin kafana ben. Hop. Ya. Lan bir gol atamadık. Dışarıda zaten. Aa diye bak. Uf, çok güzel gol attım. Gol. Bakmadan kurtardı. Sonuncuyuz, bravo. Aa, Donald gerizekalı. Yazmayın beni. Beni yazmayın ya. Kim elensin? Şu gerizekalı Taha elensin. Şerefsiz. Ha, Emine elendi. Emine. Emine elendi. Eee ne yapalım? Kokonat toplayalım. Kokonat. Toplayamıyoruz. Hadi gidelim abi ya. Üf, kim uğraşacak? Dokunulmazlık oyunu, hadi bakalım. Herkes iki, iki, iki elinin aşağısına yapmam lazım. Ne diyeceğiz bunu biliyorum. Hadi. Şöyle, hayır öyle değil. Şöyle. Şöyle. Heh. Sarı. Sarı. Hadi sarı. Hadi. İşte bu. Öyle değil ha. Hadi. Girdi güzel. Mavi. Mavi nereye gittin sen ya? Ne yap? Hadi. Tamam.
Koş. Şurası herhalde. Evet hadi. Hadi. Koş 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 gerizekalı koş. Koş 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 koş. Hadi tamam. Şu bir. Şu iki. Ah. Hadi. Ah. Ya. Şu. Sonuncuyuz. İnşallah elen, elenmeyiz yani. Ne yapayım ben ödül oyununu ya. Ekran on şık ismini on beş saniye içerisinde ezberlemeye çalışın. on beş saniye sonra sorulduğunda kırmızı kutu olduğunu gösteren kişiyi seçiniz. Tamam. Hmm. O, o da şey mavi, iki mavi aşağı. Pembe orada, iki sarı orada. Tamam. Ee, şu. Ee, şu. Değil mi? Şu. Dur. Nasıl elemedi? Taha gene Taha. Ben elenmeyeyim ya. İşte bu. İşte bu. Taha elendi. İşte bu. Elenmedik. Kaç dakika olmuş? on beş dakika. Biraz daha. Hadi ya. Direkt yat.
Ne? Ananı kim ben? Arkadaşlar. Arkadaşlar elendik ya. Neyse şöyle ensar direkt. Devam et diyeyim. Ulan be. Neyse arkadaşlar baştan oynuyoruz. Sıkıntı yok. Bu videomu açacağım yine de. Neyse hadi. Tamam, bu oyunu biliyorum. Uç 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 uç. Uç. Ey ha. Koş. Koş. Al şunları. Baban sal şunları. Hı. En hızlı şekilde bitirmeye çalışıyorum. Düşme ha. Abi yirmi saniyede buraya geldim, çok çok güzel. Şu bir. Şu iki. Ah be, üç üç olacaktı. Ah. Üç üç. kırk dört saniye. Dokunulmaz ensa. Ay ben bunu hiç sevmiyorum. Ben bunu direkt atlayacağım. Biliyorum ben bunu. Hadi oynayalım artık. Şöyle. En sonra. Şöyle. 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 Eh. Şöyle. Bir anda. Ya senin. Hadi. Buraya değil işte. Hadi. Koş. Dur, yanlış yere girdim.
Hı. Şimdi şöyle. Şimdi şöyle. Girme işte oraya abi, girme. Hadi. İşte bu. Kazanamadık, Allah belanı versin ya. Elenmeyin, hadi bakalım. Elenmeyeceğiz biz zaten. Biz birinciyiz. Erdal defol git Erdal. Yavaş lan yavaş. Raşit gidiyor. Ana Raşit. Ana Raşit gidiyor. Gelsin. Bu arada arkadaşlar e, bu videonun burada sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.